Merhaba arkadaşlar. Ruby Charon Bir Beden Senin Macerası 23. bölüme hoş geldiniz. Şu an farklı bir çardayız. Gördüğünüz üzere bir balıkçılık eventi var. Ben de katılacağım. Açmak için katılacağım. Yani çok böyle hardcore bir şekilde girişmeyeceğim. Ben şimdi bir tutayım. Event sonunda hasılatla görüşürüz. Evet, balık başladı. Bir süredir tutuyorum. Şu anda 227'de parça sandığım var. Bir tane delüksüm var. Ayrıyeten bir tane ızgara yani yabi aldık. Şöyle bir de altın ton balığından bir saatlik şans aldım. Öyle gelişmeleri aktarayım dedim size. Yaklaşık olarak 3 paket bir tane de yüzlü kasmıştım. Şimdi oynamaya başladım. Bir de dedim ki size şablonumu göstereyim. Bu şablonda oynuyorum ben. Hemen hemen her parçayı değerlendiriyorum. Sol üstte hemen altına çubuk. Sağ üst köşeyle bu alt orta köşeye sarı. Yine içlere de yeşil olacak şekilde. Yani altın bıraktığı da oluyor. Hani büyük boy bıraktığı da oluyor. Orta boy bıraktığı da oluyor ve her parçayı değerlendiriyorsunuz. Biraz daha alma olasılığını yükseltiyor. Mesela şöyle bir tane birlikte ilerleyelim. Hani kendime geliştirmiş olduğum bir şablon. Şu an takıldı resmen. Evet, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi şablonum böyle. Açımı yaklaşık olarak 3.5 M'den gidiyor şu anda. Yani 87 açımlık balık tutmuşuz ki etkinliğin yaklaşık yani 1,5 saatine falan katıldık. Yarım saatte oynaması sürdü. Yani 2 saatine katıldım. 87 açım 3 won gibi bir bakiye yapıyor. Bakalım 2 demirci çıkarsa kâra geçirir. Ama biz açımını yapalım şöyle. Nesne efsuna geldi. Güzel. Yine değerli bir şey geldikçe zikredeyim. Zen fasulye tane 8 M'den gidiyor. Bir nesne efsuna daha. Kahramanlıklar ne yazık ki satıcıya gidecek. Bizim nazarımız var. Ek olarak bekçiler de çıkardım bugün. Gece Zodyak başlayacak çünkü. Kral kuşağı basit güzel. Siyah hat. Kutsama küresi. Ya açıkçası niye açıyorum? İnanın saldırı hız iksiri ve hız iksiri için. Ama onlardan da şu ana kadar bir tane bile almadık enteresan bir şekilde. Ha, kritik delici de iyi gider. Çünkü bol bol kullanacağımız noktalara doğru geldik.
Ne kahramanlık madalyası attı ya. Yani bizim okey kasan bedenselde açsak onda bir tane bile çıkmazdı. İyi zen verdi yine. Atarız onları pazara. Bizim ihtiyacımız yok şu an. Bir artırma kağıdı daha. Evet böyle yani 4 tane artırma kağıdı, 2 tane efsun nesnesi, 6 tane zen, bir tane kuşak, 2 tane kötü ruh. Yani aslında güzel. Keşke ama bir tane demirci verseydi daha iyi olurdu. Yani hedeflediğim şey olmadı bu arada. Yani çok az attı. Bir tane saldırı hızı iksiri, bir de hız iksiri attı. Aslında onlar için açmıştım. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Ben şu envantere bir çeki düzen vereyim. Evet, bugünkü ay ışığı da bitti. Şöyle 500, pardon 496 adet kasım yaptım. Şimdi Zodyak hazırlıkları var. Açacağım ben de bunları. Bol bol yaşam lazım. Son boss'ta böyle biraz hani git gel yaşayabiliyoruz. Beceri hasarına karşı koymamız tam yetişmiyor. Çünkü okyanus ayakkabısını artı 5 takabiliyoruz. Öyle bir durum var. Hani levelimiz 95 kaldığı için. O yüzden de biraz yaşam desteği lazım. Yani satışına girmeyip açımını yapacağım. Yani burada yaklaşık olarak baktığımızda nereden baksanız 3,5 onluk bir ay ışığı var. Sabah saat 5 ve ben Zodyak yapmaya devam ediyordum. Artık biraz yoruldum. Şöyle sandukaları görüyorsunuz zaten. 5 paket artı 7 tane de altın Zodyak sandığımız var. Şöyle bir açalım beraber istedim. Gündüz de devam edeceğim ama Zodyak plak hazır. 4 tane de kuşak aldık. Zodyak çıktı mı parayı diyor. Diğerlerinde pek bir şey yok. Bu da Sura zırhı atmış. Onu da yansıtmalık niyetine pazara atarım. Bizim birkaç bölüm önce Çırağan Sandığı'ndan çıkan efsunları değerlendirdiğimiz bir yay vardı hatırlarsanız. Ona bir arkadaş da efsun attı. 10 tane attı, hatta son kurşunda şöyle bir bebek yakaladık. 46 ortalama, 10 şeytan, 5 derece şeklinde. Pazara attık tabii şimdi. O anın heyecanıyla kayda almayı unuttum. <laughs> Ama bu şekilde şu an pazarda satılmasını bekliyoruz. Yani şu an bizim işimize yaramıyor. Zaten ikimiz de savaşçıyız. Öyle bir durum var. Bu anda da sizinle paylaşmak istedim.
Evet, Zodyak turlarımızı yaptık, bitirdik. Böyle sonuç hakkında karşınıza çıktım. 10 tane sandukayı zaten pazara atmıştım. Bir tane yayımız var. Çıkan. Şöyle 400 tane element çiçeği. Şöyle hatta bir 2,5 paket daha sandukamız var. Yani 12,5 paket. Şu anda piyasası 95-96 M. Bir won'a attım. Muhtemelen salı günü falan gitmiş olur diye ümit ediyorum. Onun dışında kuşaklarımız var. Ben hemen kuşakları toplayayım, bir araya getireyim. Kuşak basımında görüşelim. Teoman amcanın eline geldik. Şöyle kuşakları indirdim. Üzerimde olan olmayan ne var ne yok. Şöyle başlayalım. Zu bandı basasım geldi şu an. Yoksa çen mi bassak bilemedim. Neyse en kötü bir 10 emişlerine bakarız. Fena gitmiyor şu anda. Nazar mı ettik yoksa? Neyse. Devam. Bir 10 emiş aldık, güzel. Zu'dan aldık. Bir de Çen'den almaya çalışayım. Şöyle bir görünümlerine bakalım hangisini yukarı atalım diye. Şu Zu. Olabilir aslında. Şu böyle alttan çıkan şeyleri güzelmiş. Çen'e bakalım. Yani bu da fena değil. Yani uzaktan bir çoğu da andırıyor yani. Andırmıyor değil. Şunu da hemen vurayım üste. Yani biz bir tane muhtemelen buradan kişiye özel çıkaramayacağız. Diyecektim ki çıkaramadık harbiden. Yani bir onemiş bir de bir yemiş. Bunlar depoya gider. Diğer çarlarınkini de atıyorum ben. Bu çarı en azından birlikte bastık. Biraz da bıdık çarımıza geçelim dedim. Geldim, müzevi eventi var. Şimdi kırmızı bayrağa geçiyorum. Yolda da şöyle iki tane yan yana vahşi uzman buldum. Dedim bir birlikte keselim. Baltalı mızrak. Belki 10 yaralıdır diye bir baktım. Şimdi diğerini de hemen kesiyorum. Kırmızı iksir büyük boş. Ne yazık ki dolunay alamadık. Neyse ben bir kırmızıya geçeyim de metin üstünde görüşürüz. Müzevi çıktıkça gelirim. Evet, bayağıdır geldim, metin kesiyorum. Sonunda bir tane aldık. BK'lar da bugün cacık. Ben de anlamadım. Ben bir devam edeyim. Şu sayıyı bir 2'ye 3'e çıkaralım. Yani pek metin yok. Saat de yoğunlaşmaya doğru geçiyor. Pek bir şey alamayabiliriz bu eventten ama yine elimizden geldiğince katılmaya çalışıyorum.
Şöyle bir tane daha münzevi tavsiyesi aldık. Sayımızı 2'ye çıkardık. BK'da güçlü bedenmiş. Bu da öyle arkada dursun. Yani event de bitmek üzere. Ben şöyle yavaştan hatta size de paylaşayım. Şimdi öncelikle bir bedensel çarımız vardı biliyorsunuz. Sürgünü atmıştık. 314 set kasmış. Artık okey'in son bir günü kaldı. Yavaş yavaş oynamaya geçeceğim. Şöyle bu çarda da şu anda 118 set var. Ben bir bunları oynayayım, bir eritmeye çalışayım falan bugün. Artık yavaş yavaş toparlayalım. Çünkü yani geçen kahin etkinliğini hatırlıyorum. Bayağı bir kişinin kahin elinde patlamıştı. Hani gösterdikleri sürede etkinlik değil. Ondan işte örnek veriyorum. 4-5 saat önce bitmişti. Yani şimdi de bir gün 16 saat gibi gösteriyor. Evet, 24 saat var henüz ama yine de eşeği sağlam kazığa bağlamak lazım. Bakım girer, bir şey olur. Ben şunları bir oynayayım. Bir bakayım. Hani AFK farmından gelen güzel bir farm. Ona göre toparlayalım. Bir de şöyle 5 paket bir efsun nesnesi çektim. Neden çektim? Şimdi bu tılsım evet genel hatlarıyla çok çok iyi bir tılsım. Yani 20 zodyak, 20 düşüş, 25 karanlık, 4 savunma. Hani orada çıtırdan bir 10 da toprağı var. Hani çok işlevsel aslında. Şimdi biliyorsunuz dün Zodyak günüydü. Bayağı da Zodyak yaptım. Yani indim çıktım. Evet kesebiliyorum. Yani herhangi bir sorun yok. Ancak hani 28. kattaki heykel katından sonraki işte 29-34 sürecini hızlandırmak için bunu 30'a 20'ye çekmem gerekiyor. Bunu deneyeceğiz. Yani tabii ki zor bir efsun. Öyle kolay kolay gelen bir efsun değil. Ama 30'a 20 istiyorum. Bakalım. Bismillah dedik. Başladık. Ha, onun dışında 10 yarı direnç işte 5 yarı insan falan gelirse bunu da yani satmalık bir şekilde düşünürüz. Yani şu anlık pek bir şey göstermiyor. Yani mobilden izleyenler için okumak istiyorum da her efsunu da okuyamıyorum. Ve 30 zodyak 10 düşüş. Ve ucundan kaçırdık. Yani şurada 20 düşüş olsaydı harika olurdu. 5 yarı insan <laughs> karşı güç, 6 yarı direnç. Yancık hiç yok zaten. Hani örnek veriyorum burada işte yelpaze kılıç ya da çift el kopuş gibi efsunlar da olsaydı altta belki para edebilir bir hikayesi olurdu. Burada da pek bir şey yok. 15 zodyak, 4 savunma, gerisi cacık tamamen. Devam. Bu da çok kötü. Hiç okumaya bile değmez.
20 zodyak, düşüşümüz yok. Hani bozduğuma pişman olacakmışım gibi hissettirmeye başladı şu an son 4 efsuna girerken. Çünkü çarşamba bir daha zodyak var. Yine 20 zodyak, 20 düşüş geldi. Şimdi elimizde 2 tane efsun var. Yani evet, getiren bir tane efsun. Hani ne olur ne olmaz biliyorum ama şu an çarşamba günü tekrar zodyak olduğu için tutuyorum. Elimiz biraz daha efsun nesnesinde bollaştığı zaman tekrar 30'a 20 arayacağız burada. Bu şöyle bir kenarda dursun. Şöyle bir tane kirin ayakkabısı var. 2 tane efsunlu ona bir atalım. 15 blok. <laughs> 15 ok blok daha doğrusu. Artısını basarız. Çok çok dert etmiyorum. Yani şu anlık yine efsunlanacak ürünlerimiz arasına giriyor. O da kenarda beklesin. Ben şimdi bir okeyleri oynayayım. Hasılat hakkında size bilgi vermeye geleceğim. Bu çarımızda 122 set vardı. Oynadım geldim. Yanlışlıkla 2 tane bronza sağ tık atmış olabilirim. 65 bronz, 48 gümüş, 7 de altın çıktı. Not tutmadan oynuyorum. Ona rağmen iyi diyebiliriz. Şuraya 5 won diyelim. Buraya da 2 won diyelim. Yani 7 wonluk bir getiri sundu. Bunu da bir çarımızda açar, level kasarız. Yani içinden okey kart seti çıkarmak için açabilirim ama 65'te 2 ya da 3 tane çıkar. Onun içinde değmez. O yüzden burayı bu şekilde şimdilik bırakıyorum. Ben şimdi diğer çara geçeyim. Orada 314 set var. Bayağı uzun sürüyor oynaması. Bir oynayayım bakayım, geliyorum. Bir de şöyle general buldum köyde, onu kestim. Şöyle bir KHP, bir HP absorbeli bilezik attı artı 6. Güzel. Şunu da artı basarız. Kutsama kağıtlarının değerlendirilebileceği bir item. Beyaz altın bilezik. Basmalar da eskisi kadar zor değil. Hatta şöyle bir tane de yüksek level metni varmış. Onu da atayım, keselim beraber. Yani maksat fantazi olsun. Ki zaten arada 15 level fark olmasına rağmen drop alamadık nedense. Öyle okey oynamaya devam ediyorum. Böyle canım sıkılıyor arada. Köyde bir şeyler görünce bu çara girip kesiyorum. Şu an bu çarın okeylerini oynuyorum. Evet arkadaşlar, 314 set de bitmiş bulunmakta. 150 bronz, yanlışlıkla yine bir tanesine tıkladım. 146 gümüş, 17 de altın çıktı. Buradaki hasılat gayet iyi. Hatta şimdi bedensele geçelim. Bunu da oraya aktaralım. Daha sonra da fiyatlarına bakalım, pazara atalım.
Nedir ne değildir, ne kazandık, ne aldık, ne verdik. Yani aslında verdiğimiz hiçbir şey yok, sadece AFK farmı. Zaten bunu bu OK eventini, işte kahin eventini bu kadar değerli kılan şey bu. Tamamen AFK farmı olmasına yönelik bir durum. Şöyle elimizdeki totallere de bakacağım. Şöyle 194 gümüş. Ben bunu 200'lerim, merak etmeyin. Daha henüz bir günü var. 24'te altın var. Bunu da umarım 25'leriz. Gerekirse satın alırım. Bunu da bir çarımda veririm. Açarım. Tecrübelerinden kazanır. Ya da bakarım. Duruma göre artık sizinle de bilgi paylaşırım. Okey, setlerimizi oynadık gördüğünüz üzere. Şimdi bu kalan küsuratları da tamamlamak için ben bu çarı yine bir otomatik hava attım. Bu gece de burada dursun. Bu videoluk da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.